Herkese merhaba. Müptedi Mustafa YouTube kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz geçen haftada duyurusunu yapmıştım. Bomba bir video. Türkiye'de son yıllarda beyin göçü neden arttı? Bu konuyu anlatacağımız bir videoyla sizlerle beraberim. Buraya tabii ki notlar aldım. Bu olayın artısını ve eksisini konuşarak beni dinleyen, bu konuda hayali olan gençler, buna izin vermek istemeyen aileler, destek olan aileler, gitmeye can atan insanlar, ya ne yapıyorsunuz ülkenizin suyu mu çıktı diyenler, aslında müsbet ve menfi bu konuya yaklaşan herkesin izlemesini istediğim bir video olacağını düşünüyorum. Öncelikle nasılsınız? Vallahi beni sorarsanız hamdolsun iyiyim. Evet, henüz daha yaz tatiline çıkmadım. Buralardayım, Ankara'dayım. Ankara'da olanlar varsa yazın müptedi_Mustafa Instagram'a, DM'den oturalım, kahveler içelim, kitap önerilerinde bulunun. Destek olalım birbirimize. Siz yaptığınız işleri anlatın. Bizim buradan yapabileceğimiz bir şey varsa, elimizden ne geliyorsa destek olalım. Neden? Kul kula vesiledir. Evet, hızlıca konuya giriyoruz. Arkadaşlar, Türkiye'de beyin göçü, ben 44 yaşında bir insan olarak bunu son yıllarda dikkat ederseniz neden arttı dedim. Beyin göçü neden başladı demedim. Çünkü beyin göçü bu ülkede yıllardır var. Ama çıkış noktasına bakarsak köy enstitülerinin kurulduğu, Cumhuriyet'in ilanından sonra özellikle Gazi Mustafa Kemal'in yurt dışına gidin, oraları görün, okuyun, gelişin ama ülkenize dönün ve ülkenizde devletinizin size vereceği, istihdam edeceği görevlerde ülkenizin kalkınmasına katkı sağlayın demişti. Fakat yıllar yılları kovaladı. Jenerasyonlardaki değişiklik, konfor alanlarının değişmesi, dünyanın globalleşmesi ve bu küresel ekonomi sayesinde artık vizelerin kolaylaşması, ülkeler arası seyahatlerin kolaylaşması, daha doğrusu ülkelerin birbirine yaklaşmasından sonra artık yeni jenerasyonunda daha önceki videolarda bahsettiğim gibi yüksek cesaret, yüksek özgüven, bir çantadan ibaret dünyayı görmesinden dolayı artık beyin göçü hızlandı. İşin kötü tarafı, beyin göçüne karşı değiliz ama gidip dönmek şartı ile. Fakat maalesef görüyoruz ki ülkemizdeki bazı sosyoekonomik sebepler, siyasi nedenler, ekonomik buhran, istihdam sorunu, üniversite sayılarının çok arttırılması ama mezun olan gençlerin işsiz olması, önlerinde kpss, emniyet mensubu olma, asker olma, hemşire olma gibi çok bilinen görevler dışında çok daha yaratıcı ve insanların kendi kabiliyetlerini ortaya koyabileceği alanların oluşmamasından dolayı yeni jenerasyonunda demin de söylediğim gibi cesareti ve özgüveninden dolayı beyin göçünde inanılmaz bir artış var. Şimdi bu konuya böyle köşelerini belirledikten sonra şimdi madde madde sizlere detayla bunları anlatmaya çalışıyorum. Lütfen videonun sonuna kadar izleyin. Gerçekten istifade edeceğiniz videolar çekmeye çalışıyorum. Neden mi bunu söyledim? Ya illa goy goy yapmak, illa böyle garip garip videolar çekene hürmet etmeyin. İzliyorum. Video ortalamalarım 5 dakika, 4 dakika. Üzülüyorum. Yani izleyin, istifade edin istiyorum. Yoksa benim burada amacım hani ülkeye bir ahkam kesmek bir şey değil. Yani burada edindiğimiz bir takım tecrübeleri aslında burada masaya yatırarak sizlerin de farkındalığınızı arttırıp ya evet ya gerçekten öyle mi? Yani bir şeyleri düşündürmeye sevk ettiğim bir kanal olması için çaba gösteriyorum. Yani motivasyonum bu anlamda biraz düşük. Yani izlenmesini istiyorum. İzleyin, yorum yapın, eleştirilerde bulunun. Ben bunlara canı gönülden hazırım. Evet, şimdi konuyu daha fazla dağıtmadan hızlı hızlı madde madde önce sebeplerine bakalım. Arkadaşlar, projesi olan bu projeyle hayata geçirdiğinde bu bir mucitlik bir projesi olabilir. Yani bir mucit huyu vardır. Bir şeyler geliştiriyordur. Bu tür projesi olan kişilerin bu ütopik projelerini dünyada Microsoft, SpaceX, Google, Amazon, Verizon gibi uluslararası dünyada iş yapan çok zengin büyük markalara gençlerimizin artık e-mail ile, yani mail atarak ulaşabildiği gerçeği ortaya çıktı. Bunun birkaç örneğini farklı üniversitelerde yaptığımız gezilerde ve söyleşilerde kardeşimle fark ettik. Enteresandır, burada bir bakana, bir bakan yardımcısına, bir daire başkanına bir gencimiz ulaşıp randevu alamıyorken Microsoft gibi, Apple gibi, Samsung gibi büyük şirketlere özellikle bilgisayar, yazılım, donanım bu tür konularda önemli olan markalara bir maille ulaşıyorlar ve o maile yanıt dönüyorlar ve o ülkelere gençlerimiz davet ediliyor. Çok enteresan değil mi? İşte burada iğneyi kendimize, çuvaldızında başkasına batırmamız lazım. Ve devam ediyoruz. Türkiye'de demin de söylediğim gibi gençlerimiz ulaşamıyorlar. Ellerindeki projeler TÜBİTAK'a gidiyor, TÜBİTAK'tan geri dönüyor ve ezan okuyan ışıldaklı ekmek kaplarına TÜBİTAK ödül veriyor. Fakat büyük projeleri, hatta bundan bir ya da iki sene evveldi bir kız kardeşimiz bir projeyi TÜBİTAK'a götürdü. TÜBİTAK buna kadar saçma bir proje, bundan bize iş çıkmaz, ülkemize hiçbir katkısı olmaz dedi. Fakat o kız projesini İtalya'ya götürdü. İtalya'da büyük ses getirdi ve daha sonra biz o kız kardeşimizi ülkemize kırmızı halılarla karşılayıp kendisini bu başarısından dolayı tebrik ettik ve çiçek hediye ettik. Yani çiçek verdik ve proje İtalyan oldu. Yani maalesef bu bir hayatımızın gerçeği. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar bu tür zeki, beyin göçüne uygun gençlerimiz memuriyetleri fantastik bulmuyorlar. Yani ülkemiz ya gel işte atom kurumu, işte uzay bilimi, işte Teknoloji Bakanlığı'nın yaratabileceği ARGE alanlarında istihdam ediliyorlar. 4 bin lira, 5 bin lira uzmanlık maaşları her neyse bu maaşlarla giriyorlar. Fakat masa başı önlerinde bir bilgisayar ve önlerinde bir sümen, yani tipik bir kurum mantığı kişiler böyle yerlerde çalışmak istemiyorlar. Hayal kırıklığına uğrayan ve istifa eden, asaleti tasdiki dahi beklemeyen kardeşlerimiz maalesef yurt dışına kapağı atıyorlar. Başka bir olay, emekli olmayı hayal etmiyorlar. Yani siz bu beyin göçüne namzet insanlara ya çalış işte kardeşim, evlenirsin, boyu boyuna huyuna bir kız bulursun ya da bir erkek bulursun. Buradan da sen alırsın maaşı, o alırsın. Hafta sonu Eymir'de bisiklet, branşlara gidersiniz. Ya böyle bir hayatı kim istemez? 20 yıl sonra da emekli olursunuz, Köyceğiz'de bir ev alırsınız. Böyle bir hayalleri yok. O yüzden de emekli olmak bu kardeşlerimize sunulabilecek bir imkan değil. Başka, ülkelerine karşı son yıllarda bu jenerasyonun bir adiyet duygusu kalmadı. Yani bu hükümet kaynaklı mı dersiniz, ekonomik sebepleri mi dersiniz, ailelerimiz çocuklarına artık iyi ihtimam göstermiyor, iyi yetiştirmiyor mu dersiniz, vatan, bayrak, millet sevgisi aşılanamadı mı dersiniz, bilmiyorum ne derseniz deyin, adiyet duygusu bu kardeşlerimizde olmadığı için dönmemek üzere o ülkelere gidiyorlar. Başka, gittikleri ülkelerde yurt dışı ülkeleri mükemmel imkanlar sunmasa da özgürlükçü, sırt çantası ile hele bir de oturum izni alınırsa farklı ülkelere buradan Ankara'dan Konya'ya gider gibi gidebilecek olmaları onlara müthiş bir zevk ve fırsat sunuyor. Çünkü bugün Avrupa Birliği ülkelerinden bir oturum izni alsanız, yani bir projenizle o ülkeye kabul edilseniz Almanya'dan Belçika'ya, Belçika'dan Hollanda'ya, Hollanda'dan Fransa'ya, Fransa'dan Lüksemburg'a, İsveç'e, İsviçre'ye gidebiliyorsunuz. Hele hele İngiltere'den vize alırsanız, yani oturum izni alırsanız tadından yenmez, gidemeyeceğiniz hiçbir ülke bu dünyada yok arkadaşlar. İşte bizim de ülkemiz ne zaman ki bu noktaya gelecek, işte o zaman da o oranın insanları bizim ülkemize gelmek isteyecekler. Başka? Ha bu arada şunu da söyleyeyim, Covid sürecinde beyin göçü yapmayı isteyenlerin biraz hevesi kırıldı. Neden? O ülkedeki sağlık politikalarının yarattığı sorunlar, Covid'e karşı bazı konularda mağlup olmaları, bazı sıkıntıları beraberinde getirdi ve bizim gençlerimiz şöyle bir düşündüler. Ya acaba gitsek mi yani, bak millet ülkesine dönene kadar canları çıktı. Sosyal mecralarda ne videolar çekildi. Şuna bak ya, acaba gitmesek mi diyenlerin olduğunu hissediyorum, biliyorum. Başka bir bardak yudum, çaydan yudum alalım.
Arkadaşlar bu projesi olan, kafası iyi çalışan, IQ'su yüksek insanlar bizim gençlerimiz sabit kalmayı sevmiyorlar. Yeni yerleri keşfetmek, kazandıkları parayla, belki bir çadırla, bir kamp hayatıyla dünyada farklı yerleri gezmek istiyorlar ve son derece spiritüel bir yaşam, sofistike bir yaşam tarzını benimsiyorlar. Hele yoga moga falan aldı yürüdü yani. Başka? Özellikle Türkiye'de ekonomik gelir dağılımının dengesizliğinden dolayı şöyle bir örnek vereyim. Türkiye ekonomisinin vergi gelir dağılımının %41'ini İstanbul oluşturuyor arkadaşlar. Bu ne demek? Yani 81 vilayet varsa %41'inin İstanbul'da olması başka taşralarda, yani Osmaniye, Aksaray, Kayseri, Kırşehir, bak hep İç Anadolu'yu sayıyorum, daha uzaklara gitmiyorum, yani Hakkari falan demiyorum. Buralarda atölye, fabrika, istihdam alanlarının yeterli olmayışından dolayı zaten metropol şehirlerde olanlar da eğer o %41'lik pastadan pay alamıyorsa yurt dışına gitmeyi tercih ediyor. Hakkari gibi, Diyarbakır gibi oralarda yaşayan gençler de ağzından böyle damla damla su akarak böyle bakarak büyük şehirlere, daha sonra orada da hızlı bir şekilde tutunursa onlar da yurt dışına gitmeyi hayal ediyorlar. İşte bu da, düşünebiliyor musunuz? Aslında vergi dağılımı şöyle olmalıydı. İstanbul %41 değil de %10, %15 olsa, işte Hakkari %5, Tunceli %2, ne bileyim yani daha böyle bir gelir dağılımı güzel olsaydı ki kimse büyük metropollere göç etmeyecekti. Büyük metropoldekiler de yurt dışına beyin göçüne gitmek istemeyeceklerdi. Başka? Toplum, aile ve din baskısı, özellikle mahalle baskısından bu jenerasyon hiç hoşlanmıyor. Bakın nüfus kağıdı %98 Müslüman görünen bir ülkede bence yeni bir araştırma yapılsa bu oran ciddi düşmüştür arkadaşlar. Özellikle ateizm, deizm çok fazla arttı. Spiritüel yaşam, yani Budha, ne bileyim işte yoga, o bu, bunlar hepsi bir inanış gibi artık hayatımıza girdi ve bundan dolayı da artık elhamdülillah ben Müslümanım, tabii ki vatan millet Sakarya diyen gençlerin sayısı azaldı ve bu azalan kardeşlerimiz de artık ülkeye o bizim jenerasyon ve bizden önceki jenerasyon gibi ya kuru ekmek yerim, soğan yerim ama ülkemde yerim diyen bir jenerasyon değil artık. Yani bunu bir kabul etmemiz lazım. Bakın hala neden gittiklerinin sebeplerini anlatıyorum. Devam ediyorum. Aynı zamanda daha iyi, daha çok güzel ve yeni gelişimleri çok iyi takip eden bir jenerasyon. Ellerinde akıllı telefon var. Bu teknoloji sayesinde dünyada ne oluyor, ne bitiyor, Green Card'la yurt dışına nasıl vize alınabilir, kaçak nasıl gidilir, ne bileyim gittim mi oralarda nasıl kalınır, acaba ne yapılır, hepsini biliyorlar. Yani bugün bir 20-25 yaşında bir gence beyin göçü yapmak isteyen birine sorun, planı hazırdır. Yani maalesef böyle. Devam ediyoruz.
Oraya gidip hayal kırıklığına uğrasalar bile 1+0 dairelerde daha buradan sefil bir hayat yaşasalar da çok enteresan bir şekilde bu jenerasyon daha kendini huzurlu ve iyi hissediyor. Büyük evler, 4+1 ebeveyn banyolu evler, önünde bahçeli, havuzlu evleri inanın hayal etmiyorlar. Giydikleri ayakkabılara, tarzlarına, tutumlarına baktığınız zaman gerçekten öyle sakal tıraşıymış, yok efendim şu şuna uymun olmaz mı, yok pantolonun altına beyaz çorap olmaz, hiç umurlarında değil. Çünkü IQ'su yüksek insanlar, dünyada farklı projeler geliştiren insanlar, gerçekten bakın Steve Jobs gibi, Zuckerberg gibi insanlar hepsi manyak ve sıra dışı adamlar. Başka? Liyakata önem vermeyen, sadakat ve biata önem veren bir ülkeye dönüştüğümüzü maalesef gözlemliyorum. Bundan dolayı da ben bu kadar kendimi yırtıyorum. Elimde bir sürü projeler var. Ne yani, ben şimdi hükümete yakın değilsem, ben amcam dayım yoksa, ben bu kadar yüksek bir puanla bir yere yerleştirilemiyorsam niye kendimi burada yırtayım ki? Alırım bu projeyi Amerika'ya, İngiltere'ye götürürüm. Oralarda zaten beni keşfederler diyorlar. Ve devam ediyorum. Aynı zamanda bu hırslarının inanın önüne geçemezsiniz. Çok hırslılar, çok fazla dediğim gibi özgüvenleri ve cesaretleri var ve inanın bunu yapmaya çok namzet bir jenerasyon. Şunu da söyleyeyim, yaptığım bir araştırmaya göre en fazla beyin göçü alan ülkeler hangi ülkeler bilmek istersiniz diye düşünüyorum. Bir yudum daha alayım. Sağlam bir yudum oldu ya. Tabii biraz ılıklaşmış ondan. Şimdi en fazla beyin göçü alan ülkeleri sayıyorum. Amerika Birleşik Devletleri, United States of America, başka Kanada, başka Deutschland yani Almanya, başka England yani İngiltere, başka Avustralya. Şaşırdık mı? Ben hiç şaşırmadım. Bu ülkeler bizden gençlerimizi mıknatıs gibi çekip alıyorlar. Ve daha ilginç bir şey söyleyeyim mi? Bu ülkeler kendi ülkelerindeki ağır sanayide çalışan, yüksek kulelerin dikilmesinde çalışan duvar, fayans ustaları, tesisat ustaları, kaynak ustalarının da başka ülkelere gitmemesi için çok büyük güçlük ve zorluklar çıkarıyorlar. Maaşlarını arttırıyorlar, daha fazla mesai ödüyorlar, daha fazla işçilik parası ödüyorlar. Aman diyorlar, 3. dünya, 2. dünya ülkelerine gitme, sana burada ihtiyacımız var deyip inanılmaz sahip çıkıyorlar. Bir de üstüne beyin göçü alıyorlar, tadından yenmiyor. Fakat bizim ülkede durum nasıl? Senegalli, Afganlı, Suriyeli, Iraklı bunların hepsi bize beyin göçü olarak değil şey olarak geliyorlar. Yani ağır sanayide orada burada Türklerin beğenmediği, yapmak istemediği işlerde çalışmak üzere de onlar da bizim ülkemize geliyorlar. Yani orada bir ters durum var. Peki ne yapmamız lazım?
Bakın ben size nacizane kendi kanalım olduğu için birkaç bir şey söyleyeyim. Buradan ülkemizi yöneten yetkililerimize, büyüklerimize seslenmek istiyorum. Eğer taşrada ki yaşayan gençlerimize sanayi, atölye, kendi imkanlarıyla, el yordamıyla bir şeyler yapabilecek imkanlar sağlanıp bu ürettikleri şeyleri ülkemiz güçlü bir şekilde satın alabilirse güzel şeyler yapabiliriz. Tarım ve hayvancılığa kesinlikle teşvik etmek istiyoruz, istememiz lazım. Çünkü bir ekonomistimi dinlemiştim, Türkiye'de ünlü bir ekonomist. Dedi ki biz tarım ve hayvancılığı ve dört mevsim yaşayan bir ülkeyiz. Böyle bir ülkenin kesinlikle buna çok daha fazla önem vermesi lazım. Yani samanı ithal eden, yurt dışından büyükbaş hayvan ithal eden bir ülke olmamalıyız. Şeker pancarını kendimiz üretmemiz lazım. Şeker kamışıyla şeker tüketmememiz lazım. İşte bunlar yaparsak belki IQ'su yüksek olmayan ama EQ'su yüksek olan kardeşlerimiz belki de mandıracılık, değil mi? Büyükbaş, küçükbaş hayvancılığı, topraklarını ekme, üretme, belki bunlarla da ekonomimize çok büyük katkı sağlayabilirler. Sonuçta konu para kazanmak ve sevdiği işi yapmaksa tarım ve hayvancılığı da çok severek yapan çok insanımız var. Hani Gazi Mustafa Kemal'in dediği gibi köylü milletin efendisidir demiş. O yüzden sevgili kardeşlerim, sevgili büyüklerim ve benim kendi yaşıtlarım, şu çok önemli. Beyin göçünün önüne geçmek zorundayız. Gidiyorlarsa bile mutlaka dönmelerini sağlamalıyız. Eğer bunu yapmazsak gerçekten bize kendi zekasıyla pırıl pırıl olan gençlerimizin imkanları kullanılacak. Bir şey daha söyleyip videoyu toparlamak istiyorum. Bugün mesela Amerika'da, Kaliforniya'da Stanford Üniversitesi var. Stanford Üniversitesi en çok beyin göçü alan bölge. Palo Alto diye geçer. Amazon'un, Verizon'un, Apple'ın, efendim bütün büyük markaların ofisleri, merkez ofisleri orada. Neden biliyor musunuz? Çünkü orada aynı zamanda Silikon Vadisi diye geçer. Orada melek yatırımcılar zivziv böyle vızır vızır geziyorlar, biliyor musunuz? Nedir melek yatırımcı? Yani bir projesi, bir şey olanın eline o projeyi almak değil, bakın çalmak değil. Güçlü güzel bir anlaşmayla hem o projeyi yapan kişiyi zengin etmek hem kendisini daha çok zengin etmek için oralarda geziyorlar. Yani Türkiye'den bir oraya gidip elinde bir projesiyle bir Starbucks'ta bir yerde kahve içerken projesini birisi karşısına hiç ummadık bir şekilde oturup o projeyi alıp ve kendisine milyon dolarlık teklifler bulunabiliyor. Yani biz hayali olan gençlerle bu hayali gerçekleştirecek iş adamlarını veyahut da yatırımcıları buluşturmamız, öpüştürmemiz gerekiyor. İşte bunu elin bizim tabirimizde gavur dediğimiz insanlar Amerikalarda, İngiltere'lerde yapıyorlar. İşte bunun sonucu da maalesef bize eksi bakiye olarak yazıyor. Cari açık açılıyor, ekonomik sıkıntı oluşuyor, para dönmüyor ve her şeye her gün zam geliyor. Çünkü üretmeyen bir toplumuz, bir de üstüne tüketiyoruz. Tüketince de enflasyon da alıp başını gidiyor. Siz siz olun, madem bir şey üretmekte zorlanıyorsak yeni Covid vakaları veyahut da buna benzer bizim kontrolümüz dışında gelişebilecek sıkıntılar olacağını öngörüyorsak lütfen tasarruflu yaşamaya, harcamalarımıza dikkat etmeye ve yeni dalgaların bizi, hayatımızı, çocuklarımızı ve eşlerimizi olumsuz etkilememesi için mütevazi hayatlar yaşamaya özen gösterelim. Ben en azından böyle yapıyorum. Yapmadığım bir şey de burada kimseye anlatmıyorum. Evet sevgili kardeşlerim, bir videonun daha sonuna geldim. Evet, bugün lafı biraz uzattım ama önemli bir konuydu. Sonuna kadar izleyeceğinizi düşünerek anlattım. Müptedi Mustafa YouTube kanalına abone olmadıysanız abone olmayı, bildirimleri açmayı ve paylaşım yapmayı lütfen rica ediyorum. Yorumlar yapın, kitap önerilerinde bulunun. Görüyorsunuz işte okudukça arkama atıyorum. İnşallah büyük bir kütüphane hayal ediyorum ben de. Ölmeden, bu dünyadan göçüp gitmeden çok kitap okumuş, kendini geliştirmiş, Türkiye'nin en ünlü konuşmacısı olmayı hayal ediyorum. Bu da sizlerin dua ve desteğiyle olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.